Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vatan Bilgisayar tamir yapıyor mu sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Vatan Bilgisayar'da tabii ki tamir görmesi için, teknik servise gönderilmesi için bazı ürünleri götürebilirsiniz. Lakin e, Vatan Bilgisayar'ın e, bir tamir hizmeti bulunmuyor. Fakat teknik servis hizmeti bulunuyor. Teknik servis hizmetinden kaynak e, şu şekilde bilgilendirme sağlayalım. Eğer bir e, pakette yani bir e, servis hizmeti aldıysanız ek garanti hizmeti bunlardan faydalanabilir ya da Vatan Bilgisayar'ın herhangi bir ürünü aldınız, ürün arızalandıysa Vatan Bilgisayar'a gidebilir. Bunu yetkili servislerine yollamasını yani yollamalarını isteyebilirsiniz ya da onlardan adres alıp nasıl yollayabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.